Sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. Diyarbekirspor'un ismi Kobani Spor olarak değiştirildi. Kamuoyunun bilgisine T F F iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunda T F F üçüncü Lig ikinci grupta mücadele edecek olan kulübümüz tarihi bir karara imza atarak yeni sezona Kobani Spor ismiyle devam etme kararı almıştır. Bu karar yalnızca bir isim değişikliği değil, aynı zamanda bölgemizde ve ülkemizde yürütülen tarihi barış sürecine, birlik ve kardeşliğin yeniden yeşermesine duyduğumuz güçlü inancın da bir ifadesidir. Bugün Türkiye'de terörsüz bir gelecek hedefiyle yürüyen tarihi bir süreç yaşanmaktadır. Birliğin ve kardeşliğin daim olacağı, iç barışın daha da pekişeceği, milletçe birbirimize daha sıkı sarılarak büyük bir fedakarlık ve dayanışma ruhuyla bu ülkeye hep birlikte hizmet edeceğimiz bu sürece kulübümüz de destek verme kararlılığındadır. Kulübümüz bu sürecin ruhuna uygun bir duruş sergileyerek bölgesel barış, kardeşlik ve dayanışma mesajını yeni ismiyle de yansıtmayı amaçlamaktadır. Kobani Spor ismi hem tarihsel bir anlam taşımakta hem de halklar arasında köprü kurma iradesinin bir sembolü olarak değerlendirilmektedir. Bu karar sporun birleştirici ve evrensel gücüne olan inancımızın bir sonucu olup ayrıştıran değil, birleştiren, ötekileştiren değil, kucaklayan bir vizyonun ifadesidir. Yeni ismimizle birlikte yalnızca sahada değil, toplumsal sorumluluk alanında da örnek bir duruş sergilemeye devam edeceğiz. Kamuoyunun takdirine saygıyla sunarız Diyarbekirspor yönetimi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?